Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber FIFA oynuyoruz ve Dünya Kupası güncellemesi geldi. Arkadaşlar, Messi 93'lüktü, 91'lik oldu. Ronaldo 91'likti, 90'lık oldu. Çok değişik şeyler oldu. Güncellemeyi sizlerle göstereceğim. Messi <clears throat> 91'lik oldu. Ben Ronaldo yükseldim arkadaşlar. Bu arada Beckham <laughs> verdiler arkadaşlar. Beckham. Bu seneki ödül Beckham arkadaşlar. Turnuva diye bir tane şey var ve Beckham hediye veriyorlar arkadaşlar. Cidden benim de sevdiğim David Beckham. Güzel. Real Madrid İngiltere'de falan oynamış arkadaşlar. Hemen Barcelona ile VS'mizi atalım. Eğer zamanımız kalırsa arkadaşlar Bayern Münih yapacağım. Arkadaşlar, turnuvayı diğer videolarda yapacağım. İlk önce Barcelona yapalım. Takımı da göstermiş oldum arkadaşlar. Güzelse like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Biraz sürüyor arkadaşlar. UCL'den Barcelona'ya giriyoruz. 84'lükmüş. Bakalım. Açılıyor. Ben size açılınca göstereyim. Açıldı arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Böyle oyuncular var. Cristiano Ronaldo'muz var. Messi'miz var. Milito, Cristiano Ronaldo, Mbeumo, Füllkrug, koş aslanım. Barça 1, Real Madrid 0. Arkadaşlar, avans verdik ve 1-1 oldu arkadaşlar. Füllkrug kaydı ama alamadı. Lewandowski, Zapkov, Pepe, <clears throat> Cristiano, Messi. Arkadaşlar, size bir şey göstereceğim. Takımım Real Madrid, bir de Cristiano Ronaldo var. Size çok güzel bir şey göstereceğim. Aa hayır ya. Şimdi mi gelir başıma? Kay Ronaldo. Kay Avila.
Lewandowski. Beckham. Beckham aldı. Beckham. Milito'dan Ronaldo'ya pas oldu. Ronaldo. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Bir tane gökkuşağı çalım attı. Çalımla attı. Ronaldo gol mü? Hayır, Zeka attı ya. Bir Ronaldo gol atsın arkadaşlar. Zeka. Arkadaşlar bu arada şey filan diyorlar. Ronaldo bitti diyorlar. Ama bitmedi arkadaşlar. EA Sports onu 90'lık yaptı. Bence ondan benim düşüncem arkadaşlar bir 93'lük 94'lük olurdu en azından. Böyle bir yeteneği arkadaşlar, böyle bir iş, böyle bir yeteneği 90 gen vermeye ihtimal yok yani. Cidden. Navas, Navas. Ronaldo'ya pas. Messi'ye. Ronaldo, Dembele, Dembele. Cristiano. Cristiano koşuyor. Cristiano. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo buradan çakar mı? Çaktı. Ve gol. Gol arkadaşlar. Gol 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 gol. Prime dönem arkadaşlar. Prime. Real Madrid Prime. Sürümüzü yaptık arkadaşlar. Zeka. Zeka. <clears throat> Arkadaşlar eğer birazcık param olursa Neymar alacağım. Neymar'ın da çok güzel bir gol sevinci var. Messi ile bir dakikalık gol çekmeye çalışacaktık. Çekemedik. <clears throat> Evet, Barcelona'yı yendik. Muhahaha. Barcelona vs Real Madrid. Tabii ki de Real Madrid arkadaşlar. Eskiden Barcelona'yı seviyordum çünkü Ronaldinho vardı. Şimdi Karim Benzema olduğu için seviyorum diyelim.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sadece bir takımı gözden geçireceğim. Navas'ı değiştirmek istiyorum. Oyuncu satacağım. Messi ile Ronaldo cidden çok güzel duruyorlar. Ve Beckham da yeni aldık. Arkadaşlar 101'lik, 100'lük, 97'lik, 98'lik, 99'luk, 91'lik, 96'lık, 91'lik, 89'luk ve 88'liğim var arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bunu 90'lık yapmak için Zapkov olmaz. Yapamayız da. Şimdi bir gözden geçirelim. Bu değil. Arkadaşlar yedekleri buldum. Değiştir diyorum. Jorginho'yu falan koyacağım. Alexander'ı bir koyalım arkadaşlar. Değiştireceğim. Jorginho'yu koyalım. Arkadaşlar takımı 91'lik yaptım yedekleri değiştirerek. Bugün videomuz bu kadardı. Herkese iyi günler diliyorum. Tatiliniz iyi geçsin diyorum ve bay bay.